Herkese merhaba. Üçüncü çeyrek bilanço rakamlarına dair beklentileri paylaştığımız yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Üçüncü çeyrek bilançolarına dair beklentilerimizi paylaşmadan önce geçtiğimiz çeyrekte bilançoları etkileyen gelişmeleri kısaca hatırlamak gerektiğini düşünüyorum. Geçtiğimiz çeyreğe baktığımız zaman hala hazırda devam eden emtia fiyatlarında ve enerji fiyatlarındaki yükselişin ön plana çıktığını görmekteyiz. Buna ek olarak da kur tarafında yaşanan yükseliş de yine üçüncü çeyrekte ön plana çıkan ve takip ettiğimiz gelişmelerden biri oldu. Yine buna ek olarak kur tarafındaki yükselişe ek olarak da enflasyonda yaşanan yukarı yönlü hareketinde bilançoları olan etkisi kaçınılmaz oldu. Bu bağlamda baktığımız zaman sektör ve şirket bazında aslında yaşanan gelişmelerin hem olumlu hem de olumsuz etkileri olduğunu görmekteyiz. Daha detaylı olarak açıklamak gerekirse örnek olarak da enerji tarafından başlamak istiyorum. Enerji fiyatlarında az önce bahsetmiş olduğum gibi ciddi bir yükseliş söz konusu. Başta ham petrol ve Brent petrol olmak üzere her iki emtiada da ciddi bir yükselişle birlikte Brent petrol için seksen beş doların üzerine çıktık. Ham petrolde de seksen seksen iki doların üzeri söz konusu oldu. Ekim ayının üçüncü haftası itibariyle baktığımız zaman bu gelişmeleri göz önünde bulundurduğumuzda enerji sektöründe faaliyet gösteren ve aynı zamanda petrokimyada faaliyet gösteren firmaları doğrudan doğruya etkileyen bir durum haliyle bizim sektörde, bu sektörlerde faaliyet gösteren firmaların şöyle bir avantajı var. Gerçekten iyi yönetiliyorlar. Gerek yabancı döviz pozisyonları gerekse de kontrat bazında petrol fiyatlarındaki hareketleri iyi yönettiklerini söyleyebilirim. Bu bağlamda baktığımız zaman aslında yukarı yönlü bir trend olsa bile yaptıkları kontratlarla bu durumu yönettiklerini düşünüyoruz ve yakından takip ediyoruz. Ama tabii ister istemez bu girdi maliyetlerindeki yükselişin devam etmesi şirketlerin satış ve kar rakamlarını negatif etkileyebiliyor. Bu bağlamda baktığımızda da yine aynı örnek üzerinden devam etmem gerekirse artan maliyetleri göz önünde bulundurduğumuzda şirketlerin maliyet tarafındaki yükselişinin kâra negatif etkisi söz konusu olabilir. Buna ek olarak da tam tersi aslında bir nevi özellikle kömür fiyatlarından örnek vereceğim bu tarafta. Kendi kömürünü üretip satan tam tersi bu fiyat artışında pozitif çeviren firmalarla söz konusu enerji tarafında. Bunu analizini yaparken aslında e, bizim yaptığımız gibi e, siz değerli izleyicimizin de e, şirketlerin e, çalışma prensiplerini göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi bir tarafta negatif yansıyan bir unsur, diğer tarafta başka bir şirkete pozitif yansıyabiliyor. Aynı durum aslında kur tarafındaki yükselişte de doğru orantılı diyebilirim. Çünkü bildiğimiz gibi e, dolar T L kuru e, geçtiğimiz Eylül ayından itibaren yukarı yönlü bir hareketi söz konusu ki aslında bu hareket üçüncü çeyreğin başından itibaren yaşadığımız bir hareketti. Son dönemde e, Eylül ayı içerisinde bir miktar geri çekilsek bile sonrasında e, hızlı bir yükseliş yaptık. Yani seviye olarak söylemem gerekirse sekiz otuz seviyelerinden e, dokuz otuz yediye kadar, yani bir liranın üzerinde bir yükseliş yaptı son bir ayda dolar T L kuru. E, bu e, kur hareketinde ister istemez e, ithal ve ihraç e, cat tarafında e, aktif olan firmalar üzerinde hem pozitif hem negatif etkileri söz konusu oldu. E, bu tarafta e, hemen aslında, aslında aklımıza ilk gelen durum e, şirketlerin net e, döviz pozisyonları diyebilirim. E, sizin için e, ikinci çeyrek bilançolarını inceledik ve bu e, bağlamda baktığımız zaman net döviz pozisyonu artı olan şirketleri e, sıraladık. E, ilk sırada e, Sabancı Holding çıktı. E, buna ek olarak da yine Şişe, Şişecam, Aselsan, Doğan Holding, Enka İnşaat ve e, Anadolu Efes'te net e, döviz pozisyonu son çeyrekte, yani üçüncü çeyrekten önceki açıklanan son bilançolarında yüksek olan firmalar. Şimdi bu firmaların döviz pozisyonlarındaki değişimi üçüncü çeyrekte de takip edeceğiz. E, bu taraftaki iyileşmenin aslında daha doğrusu kur tarafındaki hareketin bilançoya da olumlu yansımasını bekliyoruz. Yine aynı şekilde bu sefer e, madalyonun diğer tarafına baktığımız zaman da döviz açığı fazla olan şirketlerin de kur tarafındaki yükselişten negatif etkilendiğini, etkilenme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. E, ama tabii e, hem emtia tarafındaki yükseliş hem de kur tarafındaki yükselişin az önce söylemiş olduğum gibi pozitif de etkilediği sektörler, e, negatif de etkilediği firmalar olabiliyor. Bu bağlamda baktığımız zaman e, az önce söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Şirket bazında değerlendirme yapmak her zaman e, daha önemli ve daha e, etkili sonuç verebiliyor diyeyim. Son olarak da e, kendi yaptığımız projeksiyon sonucundaki beklentilerimizden e, bahsedeyim. E, biz sanayi e, sektöründe endeksini de düzeltiyorum. E, faaliyet gösteren yüz otuz altı firmaya dair yaptığımız satış projeksiyonlarının sonucunda aslında ikinci çeyrekte gördüğümüz iyi ve pozitif trendin üçüncü çeyrekte de devam etmesini bekliyoruz. E, ki bu beklentilerimizin temelinde geçtiğimiz yıldan ötelenen e, talebin, e, geçmiş talebin, biriken talebin devam etmesi ve bu talebe ek olarak da, yani ötelenmiş talebe ek olarak da mevcut talebin canlı kalmasını söyleyebilirim. E, bu durumun zaten e, üçüncü çeyrekte devam etmesini bekliyorduk. Son çeyreğe de e, mevcut e, satış projeksiyonlarımıza dair baktığımız zaman E, son çeyrekte de bu durumun devam ettiğini görebiliriz. Nitekim toparlamam gerekirse yüz otuz altı e, firma üzerine yaptığımız satış projeksiyonlarını e, incelediğimizde yalnızca on yedi firmanın e, satışlarında negatif büyüme olmasını tahmin ediyoruz. Geri kalan yüz on dokuz firmanın ise satışlarını arttırmasını bekliyoruz. Tabii satışlardaki artışa bağlı olarak da her ne kadar girdi maliyetlerinde bir yükseliş olsa dahi e, kar rakamlarında pozitif etkilenmesini bekliyoruz. Toparlamam gerekirse üçüncü çeyreğe dair e, beklentimiz, bilanço beklentimiz oldukça pozitif. E, bilanço rakamlarına dair bu pozitif beklentinin gerçekleşmesi durumunda jeopolitik riskimizde eğer bir e, ciddi manada artış olmadığı sürece de endeksin başta BIST yüz endeksi olmak üzere BIST Bankacılık endeksi ve diğer alt endekslerin açıklanacak bilançolardan da pozitif etkilenmesini bekliyoruz e, diyeyim e, ve bu videomuzun sonuna gelelim. E, bir sonraki e, çeyrek için yapacağımız e, analiz videomuzda görüşmek üzere. Herkese e, bol kazançlar diliyorum.